Hazar,
Sen daha uyumadın mı?
seni bekledim.
Beni mi?
Evet.
Fikrini değiştirmedin değil mi?
Hayır, başka bir şey. Doğum günün için.
Teşekkür ederim ama hiç gerek yoktu.
Bakmayacak mısın? Dedemden kalma. Aslında erkek torunlara verilir ama dedem beni çok severdi.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Ne kadar büyük bir yükün altında olduğunu bilmediğimi sanma Zilan. Yerinde olsaydım ben bu cesareti gösterebilir miydim onu bilmiyorum.
Sen kararı bana bırakma yürekliliğini gösterdin.
Oraya gidince senin üstüne gelirlerse?
Ben kararımı verdim. Ama kimsenin gönlünü de kırmak istemiyorum. Hele babamın asla.
Hayır Hasan, bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Midyat'a kimse gidemez bu evden.
Sen bu işe karışma.
Siz delirdiniz mi Hasan? En son gidişinizde neler oldu? Bir oğlumu orada bıraktım ben. Yo hayır hayır, imkanı yok gidemez Hazar.
Berrin, bu kararı veren Hazar. Ne seni dinler ne beni.
<laughs> Sanki sen gitmesine engel olacakmışsın gibi.
Olmam tabii. Hazar üzerine düşenleri yapıyor. Orada olması gerektiği için gidiyor Midyat'a.
Ya ona da bir şey olursa ne yapacaksın?
Böyle bir şey olmayacak Berrin.
Bu aile gene dağılacak Hasan. Ve bu kez sorumlusu sen olacaksın.